Canlarım benim selamlar. AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerinde artık geldik polinomlar temel tanım testi 8'e. Polinomların son temel tanım testini çözeceğiz. Çok güzel bir test olacak. Çok güzel sorular var. Çok öğretici olacak. Yapamadıklarınızı güzel güzel dikkatli dikkatli izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen çözümlerime başlıyorum. Birinci soruyla başlıyorum. Şimdi diyor ki baş katsayısı 2 olan ikinci dereceden px polinomu x artı 3 ve x artı 2'ye bölündüğünde 4 kalanını veriyor. Buna göre P1 kaçtır? Şimdi bu polinom yani px polinomu baş katsayısı 2, 2'yi yazalım. Şimdi bu polinom x artı 3 ve x artı 2'ye tam bölünseydi böyle yazacaktım. Kalan 4 dediğine göre kalanı buraya ekliyorduk. Hatırladınız mı? Peki P1'i soruyor. X yerine 1 yazacağız ve bitireceğiz. 1 yazıyorum 2, 1 yazıyorum 4, 1 yazıyorum 3 artı 4. 12, 24, 4 daha cevabımız 28 ile E şıkkı olacak 1 numaralı soruda. 2 ile devam ediyorum. Bak şimdi. Diyor ki bir tık daha gelelim mi şöyle? Diyor ki ikinci dereceden bir px polinomu x kare artı x ile bölündüğünde 2x eksi 1 kalanını veriyormuş. P2 eşittir 15 olduğuna göre px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi px polinomumuz ikinci derecedenmiş. X kare artı x ile bölündüğünde bir bölüm var. Buna bx yazıyorum. Bir de kalan var. Kalanı da 2x eksi 1 olarak vermiş. Onu da şöyle yazdım. Şimdi arkadaşlar ikinci dereceden bir polinomdan bahsediyoruz. Sizce buradaki bx nasıl bir polinomdur? Hocam zaten yanındaki ikinci dereceden. Ben Allah korusun bx'e birinci dereceden bir şey yazarsam bura üçüncü dereceden olur. Bx'e ikinci dereceden bir şey yazarsam bura dördüncü dereceden olur. Buradaki bx'e sabit bir sayı yazmalıyım ki burası ikinci dereceden kalmaya devam etsin. Ha, demek ki px polinomu şöyle bir polinommuş. X kare artı x çarpı a artı 2x eksi 1. Çok güzel. Şimdi p2 eşittir 15'i kullanarak buradaki a'nın ne olduğunu bulacağız arkadaşlar. X yerine 2 yazalım. 2'nin karesi 4. 2 daha 6, 6a. X yerine 2 yazdım. Bura 3. 6a artı 3 eşittir 15 yaptı. Buradan 6a eşittir 12 yaptı. Buradan da a eşittir 2 yaptı. A'mız 2'ymiş. Burada problem yok. Bize ne diyor? Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Buraya 1 yazarsam bu soru bizden ne istiyor aslında? P1'in kaç olduğunu soruyor. A yerine artık 2'yi yazdık. Şuraya 2'yi yazalım. P1'i bulmak artık kolay diye düşünüyorum. X yerine 1 yazarsam P1 eşittir. 1 artı 1 2. 2 de burada var çarpım 4 artı 1 kere 2 2 1 çıkarttım 1. 4 artı 1'den 5 yapacak. Doğru cevabımız A şıkkı olacak 2 numaralı sorumuzda.
Bu da tamam değil mi? Çok güzel. Hemen devam ediyorum 3 ile. Bak şimdi. Px eşittir x üzeri a artı x üzeri b artı x üzeri c eksi 2 diye bir polinom vermiş. Bu polinomun x artı 1 ile bölümünden kalan eksi 1'dir. Tamam. A, B ve C sayılarının toplamı 5 olduğuna göre Px polinomunun x kare eksi 1 ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi bir bakalım şöyle. Arkadaşlar Px polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan 1'dir demek ne demek? X yerine eksi 1 yazdığım zaman p eksi 1'in eksi 1 olması demektir. Değil mi? X artı 1 ile bölümünden kalan eksi 1 derken. Şimdi Px polinomunun x kare eksi 1 ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi öncelikle biz P1'i de bulabiliriz aslında. Bakın biz P1'i de bulabiliriz. P1 eşittir. X yerine 1 yazarsam 1, 1, 1, 3, 3'ten 2 çıktı. Bu da 1 geliyor. Şimdi şuna dikkat edin. Bir Px polinomumuz var. Bu Px polinomunu x kare eksi 1'e böldüğüm zaman bir bölüm var. Buna bölüm yazalım. Kalanımız da ax, a demeyelim, oradaki a ile karışmasın. Mx artı n diyelim. Kalanımız da mx artı n. Bize bu mx artı n'i soruyor arkadaşlar. X kare artı 1 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi burası x kare eksi 1, x eksi 1 çarpı x artı 1 diye zaten ayrılıyor ya. Zaten 1'i ve eksi 1'i biliyoruz. O zaman yerine bir yazalım. X yerine 1 yazalım. X yerine 1 yazınca burası komple gider. M artı n eşittir. X yerine 1 yazdığım zaman 1 çıkar. X yerine eksi 1 yazarsak burası yine gider. Eksi m artı n eşittir. Eksi 1 yazdığım zaman bak burası yine gider. Ne olur bu sefer p eksi m? Eksi 1 oluyormuş. Bu da eksi 1. Taraf tarafa topladığımız zaman 2n eşittir 0'dan n eşittir 0 gelir. N yerine 0 yazdığımız zaman da m eşittir 1 gelir. O zaman arkadaşlar bu kalan m yerine 1 yazdığım zaman x, n yerine 0 yazdığım zaman da 0. O zaman x artı 0'dan x olarak bulunmuş olacak. Devam ediyorum dördüncü soruyla. Px polinomu x küp eksi x ile bölündüğünde kalan ax eksi 2 olmaktadır. Px polinomunun x kare eksi 1 ile bölümünden kalan 3x artı b'dir. Buna göre px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Dikkat etmeniz lazım bu soruda şimdi. Arkadaşlar hemen yine yazıyorum. Bir px polinomumuz var. Biz bu polinomu x küp eksi x polinomuna böldüğümüzde bir bölümümüz var. Bx. Bir de kalanımız var. Kalanımız da ax eksi 2. Bu 1. Aynı px polinomunu arkadaşlar x kare eksi 1 polinomuna böldüğümüz zaman burada da başka bir bölüm var. Ona da mesela qx diyelim o bölüme de. Buradaki kalanımız da kaç? 3x artı b artı 3x artı b. Çok güzel. Şimdi bakın Biz neyi arıyoruz? Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan. X yerine 1 yazarsam, burada x yerine 1 yazarsam aslında biz P1'in kaç olduğunu arıyoruz. Şimdi P1 yani tesadüf geldi ama 1 burayı ve burayı 0 yaptığı için kullanışlı aslında. Yani iki denklemde de x yerine 1 yazarsak mesela yukarıdakinde yazalım. Şura komple gider, a eksi 2 olur. A eksi 2 eşittir. Aşağıda x yerine 1 yazarsak şura yine gider, 3 artı b olur. A eksi 2 3 artı b'ye eşit. Bu güzel aslında. X yerine eksi 1 yazdığımızda da çok tatlı bir şey oluyor. Eksi 1'in kübü eksi 1 artı 1 buraya yine gidiyor. Eksi 1 yazdığım zaman eksi a eksi 2 geliyor. Eksi 1 yazdığımda. P eksi 1'i bulduğumda aşağı, yukarıda bulunca p eksi 1 bu geldi. Aşağıda p eksi 1 yazdığım zaman eksi 1'in karesi 1 bura yine gidiyor. Eksi 1 yazdığım zaman da eksi 3 artı b geliyor. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsak da çok tatlış bir şey olacak. Ne olacak biliyor musunuz? A'lar gidecek. Eksi 4 eşittir. 3'ler de gidecek, 2b olacak. Buradan b eşittir eksi 2 olacak. B gördüğümüz herhangi bir yere eksi 2 yazarsam şurada a eksi 2 eşittir 1'den a da 3 olacak. Çok güzel. O zaman herhangi bir tanesini yazalım. Mesela şu daha az. Şunu yazalım yani daha düşük dereceli. X kare eksi 1 çarpı qx artı 3x artı b. Yani 3x eksi 2. Px buymuş. P1'i soruyor. X yerine 1 yaz. Gerçi aslına bakarsanız yazmaya bile gerek yoktu. P1 x yerine 1 yazınca şu çıkıyor ya zaten a eksi 2. A'mız zaten 3. 3 eksi 2'den zaten cevabımız 1 çıkıyormuş. Onu görmedim ben. Ama buradan da yapabiliriz bak. X yerine 1 yazarsak P1. Şunlar gider. 1 yazdığım zaman 3 eksi 2'den 1 çıkar. Buradan da görülebiliyor. Tamam mı canlarım? Çok güzel. Geldim buraya şimdi. Tane tane anlatıyorum. Baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir px polinomu için aşağıdakiler bilinmektedir. Kökleri ardışık tam sayılardır. Katsayılar toplamının sabit terimine oranı eksi 2'dir. Katsayılar toplamının yani P1'in sabit terimine P0'a oranı eksi 2'ymiş. Ve Px polinomu baş katsayısı 1'miş ve kökler ardışık tam sayı. Yani x eksi a, x eksi a eksi 1, x eksi a eksi 2 şu şekildeymiş. Hani 3. dereceden ya 3 tane kök var ve ardışık tam sayılar. Peki şimdi baş katsayıyı kullanalım. Daha doğrusu şöyle yapalım. Sabit terimi kullanalım ya da baş katsayıyla başlayalım. P1 x yerine 1 yazalım. 1 eksi a. 1 yazdığım zaman artı 1 ile eksi 1 birbirini götürür. Eksi a. 1 yazdığım zaman 1 eksi 2'den eksi 1 eksi a. 1 yazdığım zaman bu geliyor. Tamam. Şimdi 0 yazalım. 0 yazınca eksi a çarpı 0 yazınca eksi a eksi 1. 0 yazınca eksi a eksi 2 eşittir. Yukarıda önce neyi yazdık? P1'i yazdık. Sonra P0 yazdık. Bunları böldüğümüze göre cevap eksi 2. Bak tatlı bir şey oldu, gördün mü?
Keşfettin mi? Şunla şu, şunla da şu gitti. Şimdi ne kaldı geriye? 1 eksi a bölü eksi a eksi 2 kaldı. Bunun cevabı eksi 2'ye eşitmiş. İçler dışlar yaparsam 2a artı 4 eşittir 1 eksi a'ya. Buradan 3 tane a eşittir eksi 3'e. Buradan da a eşittir eksi 1'e. A'mız eksi 1 ise burası x artı 1. Burası a eksi 1 olduğu için x yapar. Burası da a eksi 1 olduğu için x eksi 1. Zaten eksi 1 0 1 görüyor musun? Bak eksi 1 0 1 köklerde ardışık tam sayılar geldi zaten. Soru bize ne soruyor? Px eksi 1 polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan. Burayı 0 yapan değer x eşittir 3. Yerine yazarsam p3 eksi 1'den p2'yi soruyor aslında bu soru bize. X yerine 2 yazarsam şurada p2 eşittir 2 artı 1'den 3. 2, 2 eksi 1'den 1. 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6 olur. Doğru cevabımız D şık. 5 numarayı da böylece hallettik. Tamam mı canlarım? Güzel. Evet, devam ediyorum 6 numaralı soruyla. Yine çok güzel bir soru bakın. Px polinom olmak üzere yapamadıysanız endişelenmeyin. Böyle çok hemen görmesi kolay bir soru değil. Px bir polinom olmak üzere Px'i x artı 3'e bölünce m kalanını vermiş. Px'i x eksi 1'e bölünce de n kalanını vermiş. Tamam. Px artı px artı 2 x üzeri 4 artı x artı 1'miş. O da tamam. M artı n 10'muş. O da tamam. P eksi 1 kaçtır diyor. Bak şimdi. Burada elde ettiğimiz bölümü bx diyelim. Önemi yok zaten. Şöyle götüreceğim buradan. Buna da qx diyelim. Şimdi yazalım arkadaşlar. Px polinomunu x artı 3'e böldüğüm zaman bir bölüm var. Bir de kalan m. Aynı px polinomunu x eksi 1'e böldüğüm zaman bir bölüm var. Burada da kalan n. Şimdi bx ile işim yok. X yerine eksi 3 yazacağım. P eksi 3 m çıktı. P eksi 3 eşittir m çıktı. Burada da qx ile işim yok. X yerine 1 yazacağım. X yerine 1 yazacağım. P1 eşittir n çıktı. Taraf tarafa toplayacağım. Neden? Durduk yere. Çünkü m artı n'yi 10 vermiş ya. Bunu bir yerde kullanmam lazım. Taraf tarafa topladığım zaman P1 artı P eksi 3 eşittir m artı n gelir. M artı n de 10 olduğu için şuranın cevabı 10. Tamam mı? Tamam. Şimdi bak P1 ve P eksi 3'ü kullanarak P eksi 1'e gitmeye çalışacağım. Öncelikle x yerine eksi 1 yazsak soruda ne gelir? P eksi 1 artı P1 eşittir. Eksi 1 üzeri 4 1. Bu da eksi 1. Birbirlerini götürürler. 1 gelir. Çok güzel. Şimdi bak Eksi 1'i buradan elde ettim. P eksi 1 soruyor ya. Eksi 1'i de buradan elde edeyim. X yerine eksi 3 yazayım. Burada da eksi 3 yazayım. O zaman ne gelir? P eksi 3 artı P eksi 1 eşittir. X yerine eksi 3 yazdığım zaman eksi 3'ün 4. kuvveti 81. Eksi 3 artı 1. Ne geliyor? 81'den 3 çıktığı zaman 78, 79 geliyor buradan da. Yavrular bakın P1 artı P eksi 3 belli. Bunları taraf tarafa toplarsam P1 ile P eksi 3'ün toplamı zaten 10 geliyor. Artı. Burada P eksi 1 var. Bir P eksi 1 de burada var. 2 tane de P eksi 1 geliyor. Toplamları ne oluyor? 80 oluyor. Onu karşı tarafa attığım zaman 2 tane P eksi 1 70 oluyor. Her iki tarafı 2'ye bölersem de P eksi 1 eşittir 35 oluyor. Zaten bize de P eksi 1 soruyordu. Doğru cevabımız 35 ile B şıkkı olarak bulunmuş olacak 6'da. Tamam mı? Güzel. 7 ile devam ediyorum. Grafikle ilgili bir soru. Dik koordinat düzleminde 3. dereceden, dikkat edin, 3. dereceden Px polinomunun grafiği verilmiştir. Px'in x eksi 1 ile bölümünden kalan 16. X yerine şurada 1 yazalım. 1 yazarsam P1 eşittir 16 verilmiş. Bize ne soruluyor? P0. Şimdi canlarım bakın. Eksi 1 noktasında teğet, 3 noktasında da direkt geçmiş. O zaman teğet olduğu noktada biz polinomun x eksenine teğet olduğu noktalarda çift kat köke sahip olduğunu biliyoruz. Demek ki x artı 1'in çift kuvveti. 3'te de delip geçmiş. Yani teğet geçmemiş. Burada da tek kat köke sahip olduğunu biliyoruz. Ve 3. dereceden olduğu için mecburen bu çift katın 2 olması lazım. 4 falan olamaz. 3. dereceden çünkü. Bunun da 1 olması lazım o zaman. 3. dereceden olsun. Bir de baş katsayımız var k. Bu baş katsayısını bulmak için de zaten soru bize P1'i 16 vermiş. X yerine 1 yazarsam bak k çarpı 2'nin karesi 4. 1 yazarsam eksi 2. Burası da eksi 2 eşittir 16. Eksi 8k 16. K buradan eksi 2 geldi. Ya daha, abi daha ne olacak ya? Buraya da eksi 2 yazdım. Bize P0 soruyor. X yerine 0 yazarsam P0 eksi 2 çarpı 0 yazdığım zaman 1 çarpı 0 yazdığım zaman eksi 3 çarptığım zaman da ne gelir? 6 gelir. Cevabımız D. Bu arada P0'ın şurası olduğunu da unutmayın, tamam mı? Hani o da gözüksün yani 0 yazınca çıkan değer. Orası da 6'ymış. Tamam canlarım. Tamam mı ciğerlerim? Hadi bakalım 8 ile devam ediyoruz. Bak çok güzel bir soru daha. Baş katsayısı 2 olan 4. dereceden Px polinomunun grafiğinin bazı parçaları aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre Px polinomunun <coughs> x artı 1 ile bölümünden kalan kaçtır?
Şimdi bir bu grafiği bir çizmeye çalışalım. 3 tane parçasını vermiş. Şurası y ekseni, şurası x ekseni. Bakın eksi 2'de kesmiş şöyle. Sonra eksi 8'de y'yi kesmiş. Y'yi eksi 8'de kesiyorsa arkadaşlar şuradan şöyle geçmesi lazım. Şöyle. Sonra devam ediyoruz. 1'de teğet olmuş. 1'de teğetse şöyle olması lazım. Devamını konuşacağız şimdilik. Şuranın eksi 2 olduğunu biliyorum. Şuranın eksi 8 olduğunu biliyorum. Şuranın 1 olduğunu biliyorum. Şimdi dördüncü dereceden bir px polinomundan bahsediyoruz. Px polinomunu yazmaya çalışırsam baş katsayısı 2. Bakın arkadaşlar eksi 2'de değmiş geçmiş, delmiş geçmiş daha doğrusu. X artı 2. 1'de teğet olmuş. X eksi 1'in çift kuvveti. Bir de şimdi dördüncü dereceden diyor ya. Şimdi ben buna çift kuvvet 4 yazarsam bir de burada 5 olmaz. Buna mecbur 2 yazacağım. Şimdi bu da tek kuvvet. Buna 3 yazarsam olmaz. 5 olur. Buna da 1 yazacağım. Ama bu sefer de bu birinci dereceden, bu ikinci dereceden, toplam üçüncü dereceden oldu. Ama dördüncü dereceden diyor. Ha. Demek ki bu böyle gelmiş. Burada bir yeri daha kesmiş. Ah, güzel. Demek ki kestiği şu diğer noktaya da A dersem orası da x eksi A olacak. Çok güzel. Şimdi başka verdiği bilgi eksi 8'i kullanmadık. X yerine 0 yazınca eksi 8 çıkıyor. 2 çarpı 0 yazınca 2 çarpı 0 yazınca eksi 1'in karesi 1, 0 yazınca da eksi a eşittir eksi 8 geliyor. Buradan eksi 4 tane a eşittir eksi 8 geliyor. Buradan da a eşittir 2 geliyor. Ha, şurada 2'ymiş demek ki. Çok güzel. Bize px polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalanı sormuştu. X yerine eksi 1 yazarsam aslında bu soru bizden p eksi 1'in kaç olduğunu istiyor. X yerine de eksi 1 yazarsam bak şurası 2. Eksi 1 yazarsam 1. Eksi 1 yazarsam eksi 2'nin karesinden 4. Şurası da x eksi 2. Eksi 1 yazarsam burası da eksi 3. <coughs> Çarparsam 8 çarpı eksi 4'ten eksi 3'ten eksi 24 ile doğru cevabımız B şıkkı olacak. 8 numaralı sorumuzda. Bu da tamam mı? Çok güzel, bunu da hallettik. Şimdi devam ediyorum. Neyle devam ediyorum? 9. soruyla devam ediyorum. Lan burada bir şey mi var? Dur bakayım. Şunu biraz daha hareketlensin. Evet, devam ediyorum. Neyle devam ediyorum? 9. soruyla devam ediyorum. Çok güzel bir soru gerçekten bu da. Dikkatle dinliyorsunuz şimdi beni. Bunu yapamamış olmanız normal arkadaşlar. Böyle çok basit bir soru değil. Çok güzel bir soru. Güzel kurgulanmış bir soru. Özellikle A'yı bulurken belki zorlanmış olabilirsiniz. Şimdi diyor ki aşağıda dik koordinat düzleminde Px polinomu ve grafiği verilmiştir. Tamam. Px polinomunu yazmış. A bir tam sayı demiş. M, N ile K birbirinden farklı rakamlar demiş. Bu işlemin sonucu en çok kaçtır diyor. Şimdi canlarım bakın.
Bakın şimdi. X artı 2'nin m'inci kuvveti. X artı 2 bakın eksi 2 kök olduğu için şu arkadaşımız tek sayı. Tamam mı? X eksi 1 yine delip geçmiş tek sayı n. Ama x eksi 3 teğet olmuş, yani k bir çift sayı. N ile k rakam olduğu için bu tek rakam, bu çift rakam. Burası n çarpı k olduğu için en çok dediğine göre n'yi tek rakam, en büyük tek rakam 9 seçeyim. K'yı da en büyük tek rakam 8 seçeyim. Yani 9 çarpı 8'den şuranın en büyük değeri zaten 72. Tamam mı? Sıra geldi m'ye. Arkadaşlar M, bunlar M, N, K birbirinden farklı rakamlar olacağı için buradaki m'yi 9'dan sonraki en büyük tek rakam seçeyim. Yani 7 seçeyim. Bu da çok güzel. Şimdi sıra geldi A'ya. A'yı ne yapacağız? A'yı ne yapacağız? Şimdi dikkat ederseniz bakın sıfırdan gidelim. X, yani ekseni kestiği şuranın pozitif bir sayı olduğunu biliyoruz. Şimdi x yerine 0 yazarsam A çarpı 2 üzeri m çarpı eksi 1 üzeri n çarpı eksi 3 üzeri k. Bunun pozitif olduğunu biliyorum. 0 yazınca pozitif çıkıyor. Bak şimdi. Şu zaten pozitif bir değer. N dediğim sayı tek sayı. Dolayısıyla eksi 1 üzeri n negatif. K dediğim çift bir sayı. Dolayısıyla eksi 3 üzeri k pozitif. Sonucun pozitif çıkabilmesi için şu a'nın mecburen negatif olması lazım ki çarptığımızda pozitif gelsin. O zaman a negatif. Şimdi biz bu işlemin sonucunun maksimum olması için a'yı maksimum seçmeliyiz. A negatif. Aynı zamanda tam sayı. O zaman en küçük, daha doğrusu en büyük negatif tam sayı olarak a'yı eksi 1 seçmek zorundayız. O zaman eksi 1 artı 7 artı 72 79 eksi 1'den bu işlemin sonucu en çok 78. Doğru cevabımız da E şıkkı olacak. 9'u böylece cillop gibi hallettik. Tamam canlar. Ve 10. soruyla bitiriyoruz. Polinomlar temel tanım testi 8'i. Soru diyor ki 3. dereceden baş katsayısı 1 olan gerçel katsayılı px polinomu böyle yazılıyor. P0 kaçtır? Bunu aslında derste konuşmuştuk. Eğer burası 0 olsaydı arkadaşlar ne yazacaktınız? Px eşittir. Baş katsayı zaten 1. X eksi 1 çarpı x eksi 3 çarpı x eksi 5 yazacaktınız. Eğer 0 olsaydı orası. 7 olduğuna göre buraya 7 ekliyoruz. Bu kadar basit. P0'ı soruyor. X yerine 0 yazalım. Eksi 1, eksi 3, eksi 5 artı 7. Şurası eksi 35 yapıyor şurası. Pardon, eksi 15 yapıyor şurası. Eksi 15. Eksi 15 artı 7'den cevabımız eksi 8 ile C şıkkı olacak ve bu soruyla beraber polinomlar temel tanım testini 8'de bitirmiş oluyoruz. Bundan sonra bölüm bitirmelere geçeceğiz ama önce eğer kampı izliyorsanız konu anlatımındaki bölüm bitirme testlerini, anlattığım testleri bitirin. Yani benden dinleyin. Sonra da gelin ödevinizi yapın. Ama ödev kitabı olarak kullanıyorsanız şimdi pardon soru bankası olarak kullanıyorsanız, düz soru bankası olarak şimdiden kolay gelsin diyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.